Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Şimdi acele acele bir tanıtım videosu çekiyorum arkadaşlar. Sera'dan şimdi geldim. Çok güzel koleksiyonluk türlerimiz geldi. Böyle grenovyalarımız. Bakın çizgili grenovya. Özellikle şöyle yakından göstermek istiyorum. Şarjım çok az arkadaşlar. Onun için çok kısa bir video yapmaya çalışacağım. Lütfen yarın akşamki satışı kaçırmayın arkadaşlar. Sonra ben yetişemedim, görmedim, duymadım diye bana kırılmayın. Kubik Frost'ların böyle pinkleri, büyükleri geldi arkadaşlar. Bol bol yavrulu. 12 santim saksılarda ya da 10,5 santim, tam emin değilim şu anda. Şöyle göstereyim. Çok çok güzeller. Işık sizi yanıltmasın. Çok renkliler. Şu anda akşam çekimi yapıyorum. Rosy Crow'larımız var bu şekilde 10,5 santim saksılarda. Böyle purple'larımız geldi arkadaşlar. Hemen bu tarafa geçiyorum. Tekrar Rosy Crow'larımız var. Bugün bazı türleri paylaşmıştım sizle. Bu yeni gelenleri de paylaşacağımı söylemiştim. Yarın yeni gelecek bir tur daha var. Onları da yarın paylaşacağım ufak bir videoyla. Momo Vision'ler arkadaşlar çok çok güzel. Gerçekten şu anda rengini yansıtamıyorum ama böyle kocaman kocaman saksılarda dolu dolu Momo Vision'lerimiz bu haftaki satışımızda. Yarın satışta olacaklar. Sipariş için 0551 710 74 55 WhatsApp sipariş hattından yarın akşam ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatları henüz belli değil. Yani şu anda fiyat atsanız da sorsanız da bir şey söyleyemeyeceğim. Öyle söyleyeyim size. Hemen bu tarafa geçiyorum. Blue Lotus'larımız hepsi çiçekte arkadaşlar. Böylesi görülmedi. Lütfen kaçırmayın. Blue Lotus'larımız. Kubitlerimizi zaten gösterdim. Kubik Frost'larımızı. Arkadaşlar Echeveria, Situ Fuku Miana. Bunlar da bol bol yavrulu. Buradan ismini de belirtmek istiyorum. Nanalara da benziyor. Nana Mini Hook. Minima'ya da benziyor arkadaşlar. Ama bu farklı türü. Bakın hepsi bol bol yavrulu. Bunu da özellikle belirteyim istedim. Arkadaşlar böyle cam kavanozların içinde, cam şişelerinde hava bitkilerimiz geldi. Airplanlar. Bunlar da oldukça büyük şişelerde ve çok güzel arkadaşlar. Çok dekoratif. Bu şekilde bunlar da bu hafta satışta olacak. Yarınki listemizde bunlar da yerini alacak. Evet, bunlar da yine Colorata Brandti arkadaşlar. 8,5 santim saksılarda böyle çanta çiçeklerimiz enfes arkadaşlar. Rengini yansıtamıyorum. Kadife böyle bohça bohça o kadar güzel ki. Sarısı var. Böyle desenlisi var.
Her renginden aldım arkadaşlar. Bunlardan da edinmek isterseniz bana 0551 710 74 55 WhatsApp sipariş hattından ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen bu tarafa geldim. Yine Pasipitum'un böyle mosmor olmuş çok güzel 5,5 santim saksıdaki türü var arkadaşlar. Şu anda ismini söyleyemeyeceğim. Kotilonlarımız, bakar mısınız pudralarına? Bunlardan da kaçırmayın lütfen. 5,5 santim saksılarda. Bunlar da yarın akşamki satışımızda olacaklar. Hemen bu tarafa geçiyorum. Echeveria, Texensis ya da öyle bir şey olacak. Şu anda ismi aklıma gelmedi. Cuspidata türlerinden 5,5 santim saksılarda. Koloratalarımız geldi. Yine 5,5 santim saksılarda. Bunlar da çok güzel renkliler arkadaşlar. Hemen bu tarafa geliyorum. Momobijin yine devamı burada. Şöyle bir şey de söyleyeceğim arkadaşlar. Toptan satış yapmak isteyen arkadaşlar, satış yapan arkadaşlar bu ürünlerden toptan almak isterse bana ulaşabilirler. Öyle söyleyeyim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Yarın devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hepinize sevgiler gönderiyorum. İyi akşamlar.